İran'ın başkenti Tahran'da uğradığı suikast sonucu hayatını kaybeden Hamas Siyasi Büro Şefi İsmail Haniye'nin Filistin'de yapılan soykırım için 3 Ağustos çağrısı üzerine Diyarbakır'da İslami Sivil Toplum Kuruluşları tarafından destek yürüyüşü gerçekleşti. Merkez Kayapınar ilçesi Fırat Bulvarı'nda toplanan binlerce kişi ellerinde İsmail Haniye'nin fotoğrafı ve Filistin bayraklarıyla yürüyüş gerçekleştirdi. Alışveriş merkezinin önünde sonlanan yürüyüşte tekbirler getirilip sloganlar atıldı. Burada grup adına konuşan Yetimler Vakfı Koordinatörü Cemil Cahit Ünsal, Gazze ve bütün Filistin'de insanlık tarihinin en büyük dramlarından biri yaşandığını söyledi ve konuşmasına şu şekilde devam etti.
Gazze ve bütün Filistin'de insanlık tarihinin en büyük dramlarından biri yaşanıyor. Batı dünyasının ve İslam düşmanı tüm şer yönetimlerin desteğini arkasına alan Siyonist haydutlar, Siyonist teröristler hiçbir sınır, uluslararası hiçbir hukuki ve ahlaki kural tanımadan Müslüman Filistin halkına soykırım uygulamaktadır. Kadın, çocuk, genç, yaşlı, hasta sivil demeden Filistin halkını vahşice katletmekte, onları açlığa mahkum etmektedir.
Protesto sonrası bir grup kahve zincirlerine taşlı saldırıda bulundu. Polislerin uyarısı sonrası grup dağıldı.